One, two, three, funky.
My darling, I love you, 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 I love you.
Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, geçen videomda saçlarımı griye boyayacağım diye bir video çekmiştim. Tabii saçlarımın uçlarının rengini açtım ve boyayı sürdüm. Hiçbir şekilde istediğim gri olmamıştı. Ee, altına da çok güzel yorumlar yazdınız. Çok teşekkür ederim. Ee, saçların gri olabilmesi için saçların platine kadar açılması ve ona göre bir formül oldu. Ben tabii korktuğum için o kadar saçımın rengini açamadım. Fakat şöyle bir şey var. Ee, saçlarımı ben o boyada, son yaptığım videodan sonra bir daha boyamadım. E tabii o ak boyalar akmaya başladı. Aka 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 şöyle açayım size. İşte gördüğünüz, <laughs> gördüğünüz gibi bu renk oldu. Şimdi ben ne yapayım dedim bu rengi. Bayağı bir kötü aktı. Çünkü tabii alt tabanı açıktı ve boya bir daha yapmadığım için böyle görmüş olduğunuz gibi bu renkler ortaya çıktı tekrardan. Oksijenli suyla saçlarımı açmışım da bu renk olmuş gibi oldu. Ben de bugün ne yapacağım? <coughs> Yıllar önce benim saçlarım maviydi, mordu. Böyle yirmili yirmi beşli yaşlarımda hep renkli saç kullanırdım. Pembe yapardım, mavi yapardım, yeşil yapardım. Dedim ki otuz beş otuz altı yaşından gün aldın Seda. Bir daha ne zaman yapacaksın diye düşündüm kendi kendime. Zaten evimde almış olduğum boyalarım vardı. Kalmış. Bunların bir son kullanma tarihi yok. Şöyle. Şunu çok az kullandım bu arada. Vişne kızılı. <coughs> Çok pardon. Bu renk bana çok yakışmıyor çünkü. Bir de blue mavi, e, viyole mor ve turkuaz mavisi var. Ben şimdi çok hafif bu, bundan karıştıracağım ve çok hafif bundan karıştıracağım. Bunlar geçici boya. E, saçta uzun süre kalmıyor. Öyle boyayıp saçlarımı en azından renkli kullanmak istedim. Bu dönemde renkli olsun istedim. Şöyle tarıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bütün boyalar saçımdan aktı. Ben saçlarımı bir kere bir yıkadım. Ee, nemli olsun, nemli saça sürülecek diye. Bir de en ucuz e, saç kreminden aldım. Çünkü bu boyaları saç kreminin içerisinde karıştırarak kullanılıyor. Benim normal kullandığım saç kremim bu değil. Şimdi İpek'in ucuz olduğu için bundan aldık. Şimdi bunun içerisine saç kremimi bayağı bir doldurdum. Hı. Şöyle göstereyim size. Saç kremini bunun içerisine doldurdum. Şimdi bunun kapağını açıp bir pıs bu maviden koydum. Bir pompa. Sonra geri kalanını bu turkuaz maviden dolduracağım. Bunun kapağında bir problem vardı. Ben geçen sefer aldığımda da öyle olmuştu. Dönüyor bunun iç kısmı. İnşallah yapabilirim. Yapamayacağım. Tamam. Şöyle yapacağız. Bunu açıp bunun içerisine ben kendim koyacağım.
Ya şöyle şeyler yapmaktan pek böyle odada hoşlanmıyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi ne kadar koyduğumu göstereceğim size. Etrafa sıçrarsa ve üzerinize bulaşırsa bu boyalar çok çıkmıyor uzun bir süre elden falan. Şöyle yapalım. Tamam. Bunda da hüsran olursa artık ben başka bir şey demiyorum. Saçla ilgili hiçbir şey yapmayacağım. Şimdi en önemli kısım eldiven kısmı. Eldivenlerimizi elimize geçiriyoruz. Artık üstüm başım boyanırsa da ona yapacak bir şey yok. Bir şekilde çıkartacağım. Saçım tam platin rengine açık olmadığı için o kadar masmavi tutmayacak. Onu baştan belirteyim size. Cino'ya bak. Cino da çıldırmış gibi havlıyor. Böyle bu şekilde iyice saç kremiyle karıştırıyoruz. Ben aslında içeriden birazcık daha saç kremi alacağım. Çünkü bu İpek'in saç kremi biraz suluymuş. Bu kadar sulu saç kremi istemedim açıkçası. Bir de her zamanki gibi bir vazelin uygulaması yapalım. En azından vazelin şey yapmıyor, cildinize yapışmasını sağlamıyor. Hmm, vazelinim nerede? Hı, buradaymış. Şimdi şöyle yapın. Çünkü illaki buralarınıza gelecek. Şöyle. Ense kısmınıza özellikle vazelin sürün. Şu alnımıza, buralarına, kulaklara, <laughs> şuralara, buralara şöyle vazelin omzunuzun buralarına kadar sürün. Bunlar önemli çünkü. Şu şuralara da. Hı. Ben bir saç kremi alacağım. Biraz daha koyu. Ondan birazcık daha karıştıracağım. Gliss'in saç kreminden de karıştırıyorum. Bu daha koyu kıvamlı. En azından bunun kıvamını bir tık koyulaştıracak. Şimdi saçlarımın alt tabanı böyle turuncu gibi olduğu için muhtemelen o kadar mavi tutmayacak. Ama olsun, en azından bir mavilik görürüz. Şu hale bakın. Oksijenli suyla saçlarını açarlar ya, onun gibi olmuş. Haydi bismillah, o zaman boyayalım yavaş yavaş. Şimdi tutam tutam ayıralım. Şöyle başlayalım boyamızı sürmeye. Muhtemelen benim saçım yeşil olacak. Size söyleyeyim. Genelde öyle oluyor. Ay, üstüme de sıçrattım. Yani bunu sıçratmadan sürmek tabii. Evet. Saçım mavi değil yeşil olacak.
Şöyle yedire yedire sürüyorsunuz. Zaten bu saç kremi olduğu için böyle güzel güzel kayacak saçınızdan. Az mı koydum acaba boyasını diye düşündüm bir. Bir bakarız şimdi, en son birazcık daha ekleme yaparım. Şunu şöyle, Allah, bak dedim size, alnımıza falan bulaşıyor. Eskiden saçlarım mavi demiştim ya size. O mavi saçlı fotoğrafımı da şimdi şu alta koyarım. Bir bakarsınız. Ah gençlik yıllarım. Ne severdim o zamanlar farklı olmayı. Herkesin saçları sarı, kahverengi. Benim saçlarım da mavi olsun. Niye mavi saçlı insanlar yok? Niye pembe saçlı insanlar yok diye hep böyle düşünürdüm. Değişik bir çocukluğum vardı benim. Herkesten farklı, aykırı olma isteği vardı. Herhalde tarzımdan kaynaklı, bilmiyorum. Her zaman farklı olmayı çok sevdim. Ee, sıradan şeylerden hoşlanmadım ama tabii yaş belirli yaşa geldiğinizde mecburen o özel sevdiğiniz isteklerinizden vazgeçiyorsunuz. Çünkü toplum şeyi, iş bulma durumları, onlar bunlar derken o istediğiniz mavi saçlı bir kızı kimse işe almak istemiyor açıkçası. Fotoğrafçılık yaptığım dönemlerde sıkıntı yaşamıyordum. Ama tabii bir şirkette ya da kurumsal bir yerde çalışınca mavi saçlı insanlar maalesef ülkemizde istemiyorlar. Saçlarım, saçlarımı mavi yaptım diye başlık atacaktım ama sanırım saçlarımı yeşil yaptım diye başlık atacağım. <laughs> Bu muhtemelen ilk yıkamadan sonra akacak. Sonrasında siz kendiniz tekrar böyle bir şey hazırlayıp bir, bir hafta sonra, birkaç yıkamadan sonra tekrar saçınıza aynı tonda bu şekilde uygulayabiliyorsunuz. Krem sürmeden de uygulayabilirsiniz. Krem bir tık boyanın rengini açmasını sağlıyor. Saçlarım platin rengi ne kadar açık olsaydı bu mavi direkt dümdüz mavi olarak tutardı. Ama şu an yeşil olarak tutacak. Lisedeyken annemi okula çağırıp sizin kızınız niye böyle bu renk saçlarla geliyor diye şikayet alırdı. Artık kadın bıkmıştı benden. Bir gün de kaç yaşındayım? on yedi, on sekiz yaşındayım. <coughs> Saçlarım belime kadar uzun. Annem de uzun saçı çok sever. Onun gençliğinde de saçları hep beline kadar uzunmuş. Ben de uzun saçı hiç sevmem. Hiç uzun saç insanı değilim ben. Bir dönem düşündüm. Dedim ki hadi kadının gönlü olsun, istiyor. Uzatayım saçlarımı. Bir üç sene kadar uzattım. Benim saçlarım da hızlı uzar. O dönem tabii bir de gençsiniz falan. Hormonlar falan iyi çalışıyor.
Saçlarım benim belimden aşağıya bayağı popoma yakın uzadı. Ay, herkes bayılıyor işte rengine, doğal açıldı, e, rengi falan filan derken bir gün ben çıldırdım ya, dedim ki bu ben değilim. Benim saçlarım böyle uzun olmamalı. Bizim de mahallemizde bir kuaför vardı. Beni bir çocukluğumdan beri tanır. Küçük yolda oturuyoruz o dönemde. Dedim saçlarımı kes abi. Pembeye boya. Yok dedi annenden izin izin. Ben dedim annemden izin aldım. Annemin de o yan komşuda günleri var. Bütün kadınlar toplanmışlar, gün yapıyorlar. Gittim. Saçımı, belime kadar olan saçlarımı şurada kestirdim. Dipten uca fosforlu pembe, abartmıyorum size. Bayağı bildiğiniz fosforlu pembeye boyattım. Rana ablalardaydı o dönemde annemin şeyi. Rana ablalara gittim. Kapıdan içeriye annem beni bir gördü. Kadın tansiyonu düştü herhalde. Fenalık geçiriyordu. O bakışını hiçbir zaman unutmuyorum. Herkes şok. Peruk mu taktın? Normal saçlarım mı bunlar? Falan diye böyle bayağı bir şey olmuş ama benim saçlarım o dönem pembeydi. Bulursam o fotoğrafımı da koyacağım. İnşallah bulabilirim. Şey yapmıştım. Kaşlarımı da aldırmıştım. O dönem böyle ince kaş modaydı. Ay bir çirkin oldum, bir çirkin oldum, size anlatamam. O dönemlere bakıyorum fotoğraflarıma. Bir de böyle ölü beyazıyım, bembeyaz. Şimdi artık güneşlendiğim için falan o kadar beyazlayamıyorum. Ölü beyazıyım, bembeyaz ve artı olarak da şey, saçlarım pespembe, kaşlarım da incecik. İncecik ya, böyle ip gibi. Ay çok çirkindi. Sonradan o fotoğraflarıma baktıkça diyorum ki Seda sen salak mıymışsın? Niye böyle bir şey yapmışsın? Manyak mıydın kızım diyorum kendi kendime. O dönemler işte onu insan akıl edemiyor. <clears throat> Yavaş yavaş ayırarak şöyle bir bakayım. Ha, ağzım burnum boyanmaya başladı. Çok güzel. Bak çenem boyandı. Ya işte bunun da zorluğu bu. İyi hoş güzel de boyaması sıkıntı oluyor. Aslında şu maviden bir tık daha mı karıştırsam içine ya? Çünkü muhtemelen o maviliği veremeyecek gibime geldi de ilk başlarda. Yeşil olacak saçım çünkü. Sizin de öyle çılgın dönemleriniz oldu mu? Bana yazın bakayım yorum olarak. Çok merak ediyorum. İlla ki herkesin böyle bir deli dumrul dönemleri olmuştur. Benim de öyle bir dönemlerim oldu. Kadın ne çekti benden annem, ne çekti? O saçlarım rengarenk, o tarzım, piercinglerim, okula gidiyorum. Herkesten farklı gömlekler, postallar, bilmem neler. O dönemler tabii Akmar, Kadıköy dönemleriydi.
Benim çocukluğumun geçtiği dönemler. Ne severdim okuldan çıkıp Akmar'a gidip işte o dönem Akmar Pasajı'nın içinde, şimdi yeni nesil bilmez, kitap mitap bilmem ne yoktu. E, barlar, kulüpler ve eğlence mekanları vardı. Oraya küçücüktük, gidip eğleniyorduk yani. İnsan hiç düşünmüyordu sapık birileri var mı, tacize uğrar mısın falan. Çünkü iki binli yıllarda hiç öyle şeyler başımıza gelmedi. Şimdiki nesil daha zor zamanlar geçiriyor diye düşünüyorum ben. Biz çocukluğumuzu çok güzel yaşadık. Özellikle ben çok güzel yaşadım. Festivaller, konserler. Şu an fark ediyorum ki aslında hiçbir şey yapmıyorum. İyi ki de yapmışım diyorum. Siz de gençliğinizin tadını çıkartın. Eğer benden yaşça küçük beni izleyen insanlar varsa tadını çıkartın. Bir daha on sekizli yaşlara, on beşli yaşlara, yirmili yaşlara gelinmiyor. Her gününüzün tadını çıkartarak yaşayın bence. Ben öyle yaptım. İyi ve kötü zamanlarım oldu mu? Oldu tabii ki. Herkeste olduğu gibi. Ama iyi ki de yapmışım. İyi ki de gitmişim. İyi ki de bunları yapmışım. Konserlere, festivallere gitmişim diye çok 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 mutluyum. Çünkü şu an baktığım zaman hiçbir şey yapamadığımı fark ediyorum. Baksanıza koronavirüs yüzünden evimize, evde çakılı kaldık. Hiçbir yere çıkamıyoruz, edemiyoruz. Dünyamız salgınla uğraşıyor. Bizim o dönemlerde ne salgını? Salgın da olsa umurunda, umurumuzda değildi yani. Öyle bir şeyler yoktu tabii de. Ya işte çocukluk dönemleri insanların güzel dönemleri. Yıkarken her yer mavi oluyor. Onu da belirteyim size. Aynen, toplamayı başardım. Tamamdır. Bekliyoruz. Ve otuz beş dakika sonra ben tekrar saçlarımı yıkayıp yanınıza geliyorum. Evet, işte geldim. Bitti. Saçlarımı kuruttum fönle. Hafif de şöyle bir gözüme mavi makyaj yaptım. Şuralarıma da böyle şunlardan koydum. İşte görmüş olduğunuz gibi rengimiz bu renk. Tabii saçlarımın dipleri benim açık renk olduğu için doğal olarak üst bölümü açık renk oldu. Ama ikinci boyadan sonra eminim ki daha güzel olur.
Şu anda saçlarımın maviliği bu şekilde. Diplerimi siyah e, boyamayı düşünüyorum. Siyah boyarsam bu mavilik daha güzel ve daha e, tatlı duracak diye düşünüyorum. Çünkü diplerim böyle hafif dore rengi. O yüzden pek hoşuma gitmiyor. Şöyle aynayla da bir bakayım ben. Aynen. Sonuç bu. Tabi bu aralara tam fazla boya tutmadı. Dediğim gibi bu ikinciden sonra olacak. Ama şu anki sonuçtan çok memnunum. Bu sefer başardım gibi sanki. <laughs> Bence gittikçe yavaş yavaş başarıyorum. Tabii kahküllerimi kestirmem lazım. Saçlarımı da dışarı çıkamadığımız için kestiremiyorum. Burada kestirirsem saçlarımı da çok güzel olacağını düşünüyorum. Ben sonuçtan çok memnun kaldım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve o güzel yorumlarınızı yazmayı eksik etmeyin lütfen. Herhangi bir konuyla ilgili yorum yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Hepsini cevaplarım. Durumumuz bu. Sizi seviyorum, öpüyorum kocaman. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda da mor mu yapsam acaba saçlarımı? Değişik değişik. <laughs> Haydi hoşçakalın.